Sıfır.
Nasıl olur ya? Tarık 90 almış. Hocam işlem hatası yapmışsınızdır siz. Bir daha bakın bence.
Ulan nasıl işlem hatası yapmış olabilirim? Sıfır diyorum oğlum sıfır. Neyle neyi toplayacağım da sıfır elde edeceğim. Sorulardan bir tanesine eksi puan vermem lazım. Adam matematik öğretmenine işlem hatası yapmışsınız dedi ya.
Hocam kağıdıma bakabilir miyim?
Geri zekalı. Geç bak.
Hocam kağıdımı uçak yapmışsınız.
Değerlendirelim dedik. Sana kalsa komple ağaç israfı.
Hocam bir de susam var bunun üstünde. Galiba simit yemişsiniz üzerinde ilk önce.
Evladım dikkatlice bakarsan onun üzerinde bir yerlerde mutlu bir çay tabağı izi bile bulabilirsin.
Evet var hocam.
Çay simitsiz gitmiyor.
Kenarları da yırtık koparmışsınız biraz.
Yavrucuğum, anam perdeleri takarken e, kapamayı kırmış da e, bana dedi e, kornici tutturmak için bir kağıt versene dedi. Ben de senin kağıdından yırtıveriverdim, veriverdim.
Hocam bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Açık olun lütfen. Ben size ne yaptım ya? Hem çalışıyorum hem okuyorum. Bir de siz vurmayın bana ya.
Ağlama lan! Lan kovulduğunu bütün mahalle konuşuyor. Sepetlemiş seni Sezai Bey.
Arkadaş ne dedikoducu mahalle olduk ya? Konuşulacak başka hiç mi konu kalmamış da beni konuşuyorsunuz? Ben bir garip sinanım. Siz bana ne istiyorsunuz ya?
Ağlama lan! Ne yapıyorsun? Muhtarlığa adaylığını mı koydun? Oğlum sen A grubu değil misin?
Yok hocam sıfır RH pozitifim ben.
Ne dedim onu? Evladım onu mu soruyorum ben sana? Sınav grubun A mı B mi? Ben sana A grubu sorularını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin.
Ha, grup mu vardı sınavda? Hocam bu resmen komplo ya. Tuzak kurmuşsunuz ayıp değil mi? Ayrımcılık bu bildiğin. Kime göre A kime göre B?
Bağırma lan! Kimden çektin lan kopyayı? Söyle. Ona da sıfır vereceğim.
900 olurum o zaman. Oha süper. Hocam hiç mi kızmadınız ya? 900 aldım lan matematikten.
Evladım ben matematikten bu kadar anlayıp da gerisini getiremeyen bir tane daha gerizekalı görmedim lan! Delirttiniz beni be! Çağırın velilerinizi. Toplantı yapacağım.